Ben zamanı gördüm. İçimde ve dışımda sessiz çalışıyordu. Bir mezar böyle kazılırdı ancak. Yıldırımsız ve baltasız bir orman böyle devrilirdi. Ben zamanı gördüm. Kaç bakışta bozdu hayalimi ve kaç düşüncede. Ben zamanı gördüm. Şimşek gibi bir anın uçurumunda. Kim tanır bizi şimdiden sonra? Aydınlığı kıt gecemize misafir olanlardan başka. Kuru tahta üstünde bizimle paylaşanlar günlerimizi. Ve benim gözlerimle bakanlar güneşe. Ancak tanır bizi. Mor çemberlerin uçuştuğu akşam sularından, akşamın tek bir ağaç gibi dal budak saldığı sular, çocukluk rüyalarının bahçesi, sakın kimse el sürmesin dallara. Yapraklar, meyveler olduğu gibi kalsın benim uykum boyunca.